Arap yazısı mı, Kur'an yazısı mı? Benim çocukluğumda yerde bir e, Arap alfabesiyle yazılmış kağıt mağıt olsa büyüklerimiz alır onu üç defa öperlerdi, böyle bir yere korlardı filan. Ben de zannederdim ki bu Kur'an yazısı. Ben büyüdüm, okudum, yazdım, öğrendim ki bu Arap alfabesiymiş arkadaşlar. Yani e, Kur'an-ı Kerim'in inmesinden binlerce yıl önce icat edilmiş bir alfabeymiş. Ta ki bizim Orhun yazıtlarındaki e, Türk alfabesi gibi, tamam mı? Bizim alfabemiz e, ne Latin alfabesidir o Orhun yazıtlarındaki, ne de Arap alfabesidir. Hatta Çin, Japon alfabesi de değildir. İşte bize özgü bir alfabe oluşmuş atalarımız tarafından zamanında. E, sonra biz Arap alfabesini benimsemişiz İslam'ın da etkisiyle. Ondan sonra da Latin alfabesini benimsemişiz. Şimdi Latin alfabesini kullanıyoruz. Azerbaycan da Latin alfabesi kullanır. Diğer Türk devletleri Kiril alfabesi kullanır. Araplar da Arap alfabesi kullanır. Yani bunun Kur'an'la alakasının olmadığını, İslam'la alakasının olmadığını ben öğrendim ama hala öğrenemeyenler var. İşte İslam'ı değerleriyle, anlattıklarıyla, Kur'an-ı Kerim'le değil de şekille, şemalle, alfabeyle filan almaya çalışanlar dünyada bir arpa boyu veya bir buçuk arpa boyu yol gidebiliyorlar. Mesela bizde sarık ve cübbe İslam'la neredeyse özdeşleşmiştir ama sarık Hintlilerden İran'a, İran'dan bize geçme bir gelenektir. Daha iki gün önce İslam Birliği Konferansı yapıldı. elli yedi İslam ülkesinin devlet başkanları, prensleri ve kralları toplandı. Sadece İran'ın kafasında sarık vardı arkadaşlar, cübbe vardı. Ötekiler Arap intarili ve Arap kafalarında e, bir puşusu, onun üzerinde teker gibi lastikleri olan bir kıyafetleri vardır. Veya modern kıyafeti benimseyip bizim Cumhurbaşkanımız gibi takım elbise giyenleri de vardır ama cübbe ve sarık sadece İran'da vardı. Başkasında var mıydı? Bir bakın isterseniz. Yani İslam'la alakası yoktur cübbe ve sarığın ve e, Arap alfabesinin.